7'ye 10 dakika var. Şamer'de eniştem sabah erkenden yüzmeye gelmiş. Gerçekten efsane yüzüyor ama harika yani. Müthiş yüzüyor. Ben 7'ye 10 kala geldim ama o daha erken gelmiş.
Gel verir misin? Elimden bir tutar mısın?
Vallahi helal olsun enişte.
Ne var önder?
Ben yani 7'ye 10 kala geldim. Sen kaçta geldin buraya? Saat kaçta geldin buraya?
Nasıl?
Saat kaçta geldin?
Saat 6'yı 20 geçin buradayım.
Vallahi helal olsun. Helal olsun.
Mevaleyi hazırladım. Ondan sonra artık burada birkaç günümüz kaldı, birkaç ayımız kaldı şurada hacı.
Vallahi helal olsun.
Eyvallah.
Bugünkü dokunulmazlık ödülü senin.
Evet. Bugün 30 Ağustos Zafer Bayramı. Mecbur erken kalkacağız. Ve zafer kolay kolay gelmiyor.
İşte diyorum onun için dokunulmazlık ödülü senin bugün.
Evet, evet.
Diyorsun yani zafer kolay kazanılmıyor. Onun için diyorsun erken geldin.
Zafer Bayramı.
Evet evet. Helal olsun vallahi. Nasıl, su sıcak mı?
Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel.